Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte S P S S'te ki kare testi ne zaman yapılır, nasıl yapılır, nasıl yorumlanır, e, hipotez nasıl oluşturulur, hipotez nasıl yorumlanır, e, bunları göreceğiz. İsterseniz başlayalım. E, öncelikle yine veri tablomuzu açıyoruz, oluşturuyoruz. Veri tablomuzu oluşturduktan sonra analize geliyoruz. Buradan e, Descriptive Statistics'ten e, Crosstabs'a geliyoruz. Evet, dedik ki hangi zamanlarda ki kare testi yapılır? Mesela cinsiyet. Cinsiyette ne var? Ee, hem kadın var hem erkek var, değil mi? İki seçenekli. Ee, bir de mesela eş, eş çalışma durumu, çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bu da iki seçenekli. İkiden fazla da olabilirler. Bunlar zaten birbirleri hani farklı farklı e, sonuçlarını verecek bize. Bu durumlarda bu değişkenler arasında e, anlamlı bir farklılık var mı veya yok mu? Bunları ki kare testinin yapılmasıyla öğreniyoruz. Burada istatistiğe geliyoruz. Burada ki kareyi seçiyoruz. Başka hani başka bir şeyi seçmemize gerek yok. Ondan sonra Cells'e geliyoruz. Burada Observed ve Expected'ın e, seçili olduğunu, seçili, e, seçildiğinden emin olmamız gerekiyor. Sonra bastığımız zaman OK'ye test sonucumuzu burada bize veriyor. Şimdi test sonucumuza baktığımız zaman burada bize ne diyor mesela? Cinsiyet kadın diyor ki e, eş çalışma durumu diyor. üç tane kadın hayır çalışmıyor demiş. on altısı evet çalışıyor demiş. Erkeklerde altmış yedisi çalışmıyor demiş. Mesela e, yirmi tanesi de benim eşim çalışıyor demiş. Burada e, expected count da bunlar da şey, şey hesaplanan değerler, umulan değerler. Hani ondan sonra burada bizim ki kare testimiz aslında yorumlanması çok kolay. Yani pek e, bir zahmeti yok. E, şöyle diyebiliriz ki hani bakabileceğimiz ilk şey şu olabilir yani. Buraya bakıyoruz. Buradaki değer eğer yüzde yirminin üstündeyse ve hemen şuradaki değere bakıyoruz. Buradaki değer de yüzde beşin altında ise e, diyoruz ki e, Fisher Exact teste direkt yönlendirebiliriz. Neredekine? Buradaki sigma değerine. O, yani anlamlı mı değil mi diye e, buraya bakabiliriz. Eğer buradaki değer yüzde beşin altındaysa az önceki dediğimiz Fisher Exact teste bakıyoruz. Eğer yüzde beş ila yüzde yirmi beş arasında ise Continuity Correction'a, buradaki sigma değerine. Eğer yüzde yirmi beşin üstünde ise direkt Pearson ki kare, buradaki sigma değerine bakıyoruz. Bizim kendi değerimize baktığımız zaman altı virgül kırk beş gibi bir sonuç çıkmış. Yani diyebilir miyiz ki yüzde beş ila yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş arasında. O zaman nereye bakacağız? E, Continuity Correction'daki sigma değerine bakacağız. Continuity Correction'daki sigma değeri sıfır virgül sıfır beş anlamlılık seviyesinden küçük olduğu için diyebiliriz ki cinsiyet ile eş çalışma durumu arasında anlamlı bir fark var.
Peki hipotez nasıl oluşturacağız? Burada benim oluşturduğum, daha önce oluşturduğum vardı. Burada kullanılan değişkenlerimiz cinsiyet ve eş çalışma. Hipotezlerimizi kurma, hani kuracağımız hipotezler de böyle olabilir mesela. Belirli bir gruptaki insanların cinsiyet ve eş çalışma durumları arasında anlamlı bir ilişki vardır. H sıfır hipotezi, hipotezimiz için. H bir hipotezimiz için de belli bir gruptaki insanların cinsiyet ve eş çalışma durumları arasında anlamsız bir ilişki vardır diyebiliriz. Ee, bulgularımızda bulduğumuz durumda da belli bir gruptaki insanların cinsiyet ve eş çalışma durumları arasında anlamlı veya anlamsız bir ilişki olup olmadığını öğrenmek için ki kare bağımsızlık testi sonucunda değerimiz beş ila yüzde yirmi beş arasında olduğu için, çünkü, e, nereye bakmıştık? Burada yüzde altı virgül kırk beş, beş ila yüzde yirmi beş arasında. Yani nereye bakmamız gerekiyor o zaman? Continuity Correction'daki sigma değerine bakmamız gerekiyor. P değeri sıfır virgül sıfır beş anlamlılık seviyesinden küçük olduğu için cinsiyet ile eş çalışma durumları arasında anlamlı bir ilişki vardır diyebiliriz. Yani bulunan bu bulgularıyla harekete geçecek olursak H sıfır hipotezi kabul edilmektedir. H bir hipotezi reddedilmektedir. E, burası önemli çünkü, e, yorumlayacağımız yer burası ki kare testinde. Eğer değerimiz burada yüzde yirminin üstünde ve yüzde beşin altında sayısı, şu şuradaki çıkan sayı yüzde beşin altındaysa direkt bakacağımız yer Fisher Exact Test'teki sigma değeri. Eğer yüzde beş ila yüzde yirmi beş arasındaysa burada çıkan değer, e, Continuity Correction'daki sigma değerine bakıyoruz. Eğer yüzde beşin, yüzde yirmi beşin üstündeyse direkt Pearson ki, e, ki karedeki sigma değerine bakıyoruz. Bizim değerimiz dediğimiz gibi yüzde beş ila yüzde yirmi beş alt arasında çıktığından dolayı buradaki değerimiz, e, e, Continuity Correction'daki sigma değerimizi ele aldık ve sonucumuz da ne çıktı? E, cinsiyet ve eş çalışma durumları arasında anlamlı bir farkın olduğu ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, e, ki kare testi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup beğenirseniz, e, bilgilendirilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.